Eğer online olarak arkadaşlarınızla oyun oynamayı seviyorsanız karşı taraflara rahatça iletişim kurabilmek için muhakkak düzgün ses veren bir mikrofona ihtiyacınız var. Ama sadece Discord üzerinden ses iletmekse uygun fiyata pek çok alternatif mevcut tabii, ancak mikrofonu yayınlarınız veya podcastleriniz için kullanacaksanız işi daha profesyonel bir seviyeye taşımak gerekiyor. SteelSeries'in incelediğim Alias Pro modeli bu anlamda bu ihtiyacı karşılayabilecek güzel çözümlerden biri olmuş. XLR bağlantısı üzerinden iletişim sağlayan cihaz yayın mikseriyle geniş kullanım seçenekleri sunuyor. Ayrıca Sonar uygulamasıyla da esnek bir kullanıma sahip. Kondenser tipinde mikrofon olan ve kardiyoid deseni kullanan Alias Pro 24 bit 48 kHz örnek hızı, 50 Hz 20 kHz frekans aralığı ve 120 desibel ses basınç seviyesiyle iyi değerlere sahip. Ses kalitesi üst seviye XLR mikrofonlarla aynı çizgide olurken özellikle düşük yoğunluk seviyelerinde Clearcast AI gürültü engelleme özelliğiyle inanılmaz işler çıkartıyor. Her güzel şey gibi fiyatı biraz yüksek tabii. Şu sıralar 14.000 lira dolaylarında olmasıyla biraz el yakıyor.